Kim kimi akıl hastanesine kapatıyormuş göreceğiz. Kim deliymiş göreceğiz.
Ne yaptın? Yaptın mı konuştuklarımızı?
Yaptım. Aynı dediğin gibi. Annemin telefonundan arkadaşına mesaj attım. <laughs> Sabah yüzünü görmen lazımdı. Ben sana mesaj atmadım ki.
Daha dur, bu başlangıç. Kamera olayı ne oldu?
Dediğin gibi. Telefonundan izliyormuş bizi.
Ee, kayıt var mıymış?
Yok.
İyi o zaman. Demek becerememiş kaydetmeyi, he?
Evet.
E, silseydin programı falan. Kamerayı da söküp atsaydın.
Niye öyle bir şey yapayım ki? Bunu kullanmak varken.
Nasıl yani?
Bir görseydin beni, gurur duyardın. Tam Oscar'lık bir performans sergiledim. Annem görünce bayılacak. Bayılacak.
Bu kayıtta mı şimdi?
Evet Ümran Hanım. Şuraya doğru tıkladığınızda açılıyor.
Bunu ileriye sarabiliyor muyum?
Şu butonu aşağı doğru çektiğinizde
Tamam, gerisini ben hallederim. Gidebilirsin.
Annem için çok endişeleniyorum babam. Son günlerde çok unutkan oldu. Arkadaşını kahvaltıya davet etmiş mesela, unutmuş. Sonra sürekli eşyalarını sağda solda unutuyor. Hatta geçen çiçeklerini koparmış. Gelmiş şu vazoya koymuş. Bilirsin çiçeklerine ne kadar kıymet verdiğini. Bir dokunsak kıyameti kopartır. Hatırlamadı tabii sonra. Geldi bizi suçladı. Ama dün gece onu öyle görünce...
Baba uyku tutmadı. Aşağı su içmeye indim. Bir baktım annem salonda. Elinde bir çanta öylece duruyor. Sonra uyur gezer gibi bahçeye doğru yürümeye başladı. Kış bahçesine girdi. Bir kürek aldı. Toprağı kazmaya başladı. Delirmiş gibi kazıyordu baba toprağı. Delirmiş gibi. Sonra çantayı kazdığı çukura gömdü. Ben yanına gidip ne yaptığını soracaktım ama o kadar korkmuştum ki. Ne yapacağımı bilemedim.
Ümran Hanım. Ümran Hanım. Ümran Hanım.
Günaydın.
Senin ne işin var burada Lamia'cığım?
Aa, sen çağırdın ya Ümran.
Sen mi kopardın bunları?
Vallahi görünce ben de çok şaşırdım. Sen nasıl oldu da kıydın kopardın çiçeklerini?
Ne diyorsun sen? Öyle bir şey olmadı. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Bunu kimse bilmeyecek. Kimse, kimse bilmeyecek. Anladın mı?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.